Evet arkadaşlar, bir arkadaşımız geldi montajını yapmak için. Buralara montajını yapacağız. Bak bu da benim aracım. Benimkiler böyle bak, pistonlar yukarıda. Yani milleri yukarıda, kovanlar aşağıda. Burada tam tersi. Piston milleri aşağıda, kovanlar yukarıda. Bunları yer değiştireceğiz. Şimdi Mehmet Er abimize veriyorum. Şimdi öncelikle Mehmet abim bir de bunun bir taraftan böyle hem tutsun hem beni de çeksin. Parçalarımız burada. Şimdi öncelikle şuradaki sekmanı çıkarıyoruz arkadaşlar. Hafif aldım mı? Mehmet abi bir dakika. Buradaki sekmanı alıyoruz. Bunu da çıkartıyoruz. Biraz serttir. Heh, piston gider. Önemli değil. Bunu da çıkartıyoruz buradan. Ve bunları bu kadar açmışlar. Bunu açmanıza gerek yok. Bunları kapatalım. Şimdi aynı şekilde bunu ters takacağız. Şunu sekmanla oturtturayım. Tık tak geçsin. Arkadaşlar YouTube kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Bildirim zillerini açmayı unutmayınız arkadaşlar. Her şey zaman içinde gelecektir. Mehmet abi az yatır abi. Tamam. Elinizi açıtır diye ben şey kullanmak istiyorum. Heh. Buraya geçti. Şimdi burayı da yukarıyı da kaldırdık mı? Evet. Bir saniye. Geçmiş de şunu yukarı çekeceğim. Heh, çıt. Mutlu. Evet. Şimdi bu tarafa dönelim. Aynı şekilde. Yatır abi. Biraz boşluk olsun. Yatır abi. Evet. Çıkartmadım. Bir pense alayım. Bir saniye. Bugün çok talep oldu bunlara. Kanallara, şeylere attığım için. Bunun senin bu kırık mı? Burası. Evet, kırık. Amortisörün kafası kırık bak, bilgin olsun.
Ne yapacağız onu?
Amortisörünü değiştireceksin.
Orijinalde uzun oluyor, kısa oluyor falan.
Hayır, bir tane al. Yani uzun kısa kafayı değiştireceğiz.
kafayı Olur, olur.
Kafayı değiştireceğiz. Bunu kırık. Şimdi takalım yine de kafayı değiştireceğiz sadece. Fark etmez. Herhangi bir tane.
Sadece Şurayı söküp yapsak olur o zaman.
Ha, şurayı sökeceksin, kaldıracaksın, değiştir, takıvereceksin.
Acaba ondan mı vuruyordu ki bu?
Yok, onunla alakası yok. Cama vurmasının alakası onunla yok.
Peki.
Şimdi arkadaşlar burada tırnaklı olan, bakın tırnaklı olan sol tarafı. Şimdi bunu cıvatasını gevşeltiyoruz. Arkadaşlar. Şimdi bak tek başınıza yaptığınız için Mehmet abi sen şöyle soluma geç. Arkadaşlar. Bak kaputu. Bak kolumla tutuyorum. Mehmet abi şurayı göster. Bak kolumla kendim tutuyorum. Hepsi bu. Vidayı alıyorum. Alyen 4 alyen. Bu tırnağı plastiğin üstüne oturtturuyorum. Sol tarafınkine. Bakın. Şuradaki tırnağı da şuranın arkasına taktırıyoruz. Arkadaşlar. Bak bu şekilde. Az daha açı. Evet ben flaşı da açayım bir saniye. Evet arkadaşlar bak şuradaki tırnağı görüyor musunuz? Bak. Şurada parmağımın olduğu yerde tırnağı taktırıyoruz. Ve cıvatasını deliğini merkezliyoruz. Ben buradan tabi gördüğüm için, elim alışkın olduğu için çabuk yapıyorum da size de tarif edeyim. Evet. Bu şekilde bunu oturtturup sıktıktan sonra efendim bir dakika abim. Gökhan abim bir dakika. Şimdi bunu bu şekilde Mehmet abi yaptıktan sonra arkadaşlar bunu normal elinize sıktıktan sonra bu pozisyondayken kaputunuz bunu sağlamca sıkın. Alyen 4 alyene oturtun, sağlamca sıktık. Buyurun. Şimdi öbür taraf. Bu düz olan da öbür tarafın arkadaşlar. Bak şu düz olan, şu düz olan da bu tarafın, sağ tarafın. O da neden? Şurada kablo geliyor, onun için bu kablo oraya değmesin diye. Kablonun değmemesi için. Aynı şekilde buraya da bunu yapıyoruz. Mehmet abi yine sen salona geç. Yine aynı tırnak. Yine cıvatamız elimizde. Kolumla tutuyorum. Sol kolumla tutuyorum bu sefer. Demin sağ kolumla tutmuştum. Cıvatanı karşılıyoruz deliğini. Tırnağının yani menteşenin şuraya oturduğuna dikkat edelim. Yaklaştır abi. Şuraya oturduğuna dikkat edelim. Bak şu tırnak. Şurası parmağımla gösterdiğim yer şuraya oturtturuyoruz. Bak cıvatanın merkez, bak abim şuraya karşıla. Bak arkadaşlar. Bu buraya cıvata merkezlemiş oluyor. Buyurun. Bu buraya merkezledikten sonra cıvatamızı da takıyoruz. Alyenle sıkıyoruz. Takılımı bu kadar kolay. Hiçbir şey değiştirmiyor. Sadece pistonların yerini değiştiriyoruz. Hiçbir farklılık yok. Arkadaşlar.
Bunu YouTube kanalıma da atacağım. Evet. Normal elinizle sıktıktan sonra alyenle sağlamca sıkın. Siparişlerinizi bekliyorum. Messenger'dan bilgi veririm. İsteyenler bana dönüş yapabilir.
Olay bu.
Olay bu. Buradan istediğin açıda bak, gel gel bu tarafa göster abi. Bak buradan istediğin açıda durar. Kaputun dikliğini göster Mehmet abi. Geç karşıya, sağ tarafa çamurlu. Kaput ne kadar dik? Göster abi buradaki.
Önceden cama değiyordu. Şu anda cama değme yok.
Cama değme yok. Bak parmak, iki parmak var.
Bayağı bir boşluk var.
Bayağı bir boşluk var. Ha, bunu istersen de yatırabiliyorsun Mehmet abi.
Büyük.
Cıvatalarını sıkıyorsun.
Arkada kalan civatayı.
Evet. Bunu da bu şekilde sıkıyorsun.
Beni büyük bir dertten kurtardı.
Herkesi kurtarıyorum ben abi. Herkesi. Az önce Urfa'dan bir kaportacı arkadaşım, meslektaşım aradı. Buyur, bu da bu en son yatış şekli budur. Daha fazla yatmaz. Bunu çevirmemdeki amaç bak. Bu buraya değmemesi. Getir göster abi. Bakın. Eğer bu yukarıda olsaydı buraya değecekti. Bu parça yaptığım aparat buraya değecekti. Ben bunu değmesini önlemek için, bunu yamultmaması için sadece yön değiştiriyorum. Yine pistonlarda hiçbir şey yok. Bakın. Değme yok yine.
Kabloya da bir zararı yok.
Kabloya da hiçbir zararı yok. Hiçbir yere zararı olmadığı şekilde yapacağınız işlem.
El emeği, göz nuru.
Ya el emeği bu. Yani pek ağır bir şey değil. Bu şekilde. Şimdi Mehmet abim kapattık. Senin kaput nereye değiyor? Ha. Buyur. Kaldır abi, sal. Kapat.
Ağırlık vardı, ağırlık da gitmiş. Rahat açılıyor, rahat kapanıyor.
Ha, şimdi burada azıcık ben ayarlarını açacağım abi. Çek, yat, kendine doğru çek. Kendine doğru çek az daha abi. Ha. Biraz ayarını vereyim. Şu yani sadece pistonları fazla yamultmaması için. Sal abi. Tamam.
Tamamdır.
Tamam. Yani sen bunu değiştiriyorsun Mehmet abi.
Gayet güzel. O arızalı olmasına rağmen böyle güzel. O da değişti mi tadından yenmez.
Yani. Buyur abi.
Eline koluna sağlık. Emeğine sağlık.
Rica ederim. Durum bu arkadaşlar. Yaptığımız parça bu. Bende de aynısı. İzmir'den bir abim aradı. Orijinallerini taktım dedi. Yine kırdı dedi. Şuraları yamuktırdığı halde kırdı dedi. Bak buraları yamuk benim. Kırdı dedi. Cama değdi. Camı patlatacaktım dedi. Gönderdim. Hiçbir şikayet gelmedi şu an.
Hani durum bu. İsteyenler özelden sipariş verebilir. Özelden görüşürüz Messenger'dan. İyi günler, hayırlı akşamlar. Herkesi de Kütahya'ya beklerim. Elimden gelene herkese yardımcı olurum. Mehmet kardeşimizden de Allah razı olsun. Allah'a emanetsiniz. Hayırlı akşamlar herkese. Görüşürüz.